Pekala ahvalinde, efalinde, akvalinde son derece istikametli yaşaması, festakim kema ümirt ayetine son derece riayet etmesi. Şimdi Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki, bu ayet beni ihtiyarlattı diyor. Hûd Sûresi yani. Hûd Sûresi de bu ayet. Bir de başka surede geçiyor. Kur'an'daki yerde geçiyor. Festakim kema ümirt. Emrolunduğu gibi bir rivayette bu surede, öbür surede geçiyor. Hûd Sûresi ve kardeşleri diye devam eder hadis-i şeriflerde. Ben de araştırdım biraz talep olarak. Niye Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem beni ihtiyarlattı diyor. Elmalılı Hamdi Yazır rahmetullahi aleyh diyor ki aslında diyor Resulullah'ı ihtiyarlatan ayetin bu kısmı değil. Biz hep buraya alırız. Festakim kema ümirt. Emrolunduğu gibi Dosdoğru ol. Ben şu ana kadar araştırmalarımda yirmi otuz yıldır bu işin içinde olarak Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in emredilenin dışında bir hareket yaptığına ben rastlamadım. Ama buna rağmen Allah festakim kema ümirt buyuruyor. İşte Elmalı güzel bir tespiti var. Diyor ki Resulullah'ı ihtiyarlatan burası değil. Yani ve men tâbe ma'ak. Ve men tâbe ma'ak. Sana inanan, senin peşinden gelenler de istikametli olsunlar. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem acaba ümmetim bu istikameti muhafaza edebilecek mi endişesi ihtiyarlatıyor. Onun için bir hadis-i şerifte benim bütün hüznüm, kederim ümmetimdir. Pekala, bu ayetin geçtiği sureyi ve diğer kardeşlere dediği sureyi Allah için bir okuyalım bakalım ne var orada biliyor musunuz? Peygamberlerin yolunu bırakıp hevesat-ı nefsaniyelerine tabi olan ümmetlerin başına gelen helaketle felaketler anlatılıyor. Acaba benim ümmetim de benim yolumu bırakır da böyle bir helaket felakete maruz kalır mı? Şimdi değerli dinleyenlerim, yani hakikaten Kur'an okurken biz böyle okumalıyız ya. Zor değil yani bu zamanda. İşte ihtiyarda mesela bu. Resulullah acaba ümmetim benim yolumu takip edebilecek mi endişesi ihtiyarlatıyor. O zaman şöyle ben diyebilir miyim acaba? Müsaadelerinizle ben bir yanlış hareket yaptığım zaman, dine mugayir bir hareket yaptığım zaman Resulullah'ı üzmüş oluyorum. Evet. O zaman ne yapacağız? Bu ayetin gereği olarak biz de son derece sünnete, Kur'an'ın emirlerine imtisal edip onun sünnetlerini alıp hayatımıza uygulamamız gerekiyor.